düşünen, sorgulayan, araştıran sevgili beyinler. Bugün 13 Eylül 1963'ün 50. seneyi devriyesi benim için. Bu konulara girme tarihim. Ben kimim? Bu varlık nedir? Varlığın ve benim hakikatim nedir? Bu soruların cevaplarını arama yaşında ve çağındaydım. Hiçbir şeye inanmıyordum. Bir yerden başlamam gerekiyordu ve bu tarihte başladım. Bu süreç içinde incelemediğim, sorgulamadığım, araştırmadığım konu kalmadı ve bu bilgilerin gereği olan uygulamalar neyse bunların hepsini kendi içimde yaşadım. Hep merak ettiğim şeyler varlığın hakikati nedir? Ben dediğim şey nedir? Yaşam ne düzeyde devam ediyor? Ölüm ötesi var mı yok mu? Evrende yerim ne? Alemler ne? Ölen insanlar nereye gidiyor? Uzayda birileri var mı? Gelip gidiyorlar mı? Bütün bunları araştırdım. Ve en son bilimsel bulgular eşliğinde bazı tespitlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım faydalı olurum. Tabii bu incelemeyi beynimizle yapacağız. Beyin bütün konuların anası. Hangi konuyu ele alırsanız alın o konuyu çözmek için yegane anahtarınız beyin. Öyleyse beyni tanımadan hiç kimse hiçbir yere varamaz ancak kendi hayal dünyasında kendini aldatır. Efendim işin başlangıç noktası beyni iyi anlamak. Olay beyinde başlıyor, beyinde bitiyor. İnsan dediğiniz şey beyinden ibaret. Ama o bildiğiniz et beyin değil. Siz hepiniz genel olarak şu kafatasını ortadan kestiğimizde çıkan o ce yarım ceviz gibi et beyin diye tanımadığınız şeyi bilirsiniz. Gerçekte acaba et beyin mi? Beyin dediğiniz şey o et beyin mi? Bakın bunu size şöyle anlatmaya çalışayım. Ben bir magic gözlük edindim. Ee, bu gözlük üstündeki kumandasına göre 100 bin defa, 1 milyon defa, 100 milyon defa, milyar defa büyütebiliyor. Şimdi ben o magic gözlüğümü takayım ve onunla gördüklerimi size anlatmaya çalışayım. Efendim şurada bir beynimiz var. Bu bildiğiniz et beyin. Gördüğünüz gibi et beyin diye tanımladığınız şey. Bu beyin düşünüyor, görüyor, hissediyor, algılıyor diyoruz. Ama tabii bütün bunları göz, kulak gibi organlar aracılığıyla yapıyor. Şimdi benim magic gözlüğüm bunu büyütecek. Büyütünce bu et beyin bir anda nöron beyine döndü. Aa, evet, sinir hücrelerinden, nöronlardan ibaret elektrik akışları içinde hareket halinde sinyaller birbirine dağılıyor. Bir nöron beyin. Ben bunu çıplak gözle et beyin olarak görüyordum ama bu bir nöron beyinmiş. Bir nöron kütlesi. Peki, mecik gözlü bunu daha büyüt lütfen. Nöronlar dönüştü. Atomları, atomların içinde bulunuyorum şu anda ve Bedenim de atomlardan ibaret bir yapı. Kısa bir süre evvel gözümle bakarken ben bunu et kemik beden olarak görürken şu anda atomlardan ibaret bir beden olarak görüyorum. Magic, lütfen bunu daha büyüt. Varlık bir kuantum beyin haline geldi ve <laughs> ben ben bedenimi de kaybettim. Sadece bir düşünceden, bir bilgiden ibaret bir varlığım ben bu ortamda. Kuantum boyut itibariyle ne bedenim var, ne başka bir yapım. Sadece bir düşünceden, bir bilgiden, bir datadan ibaret varlık halinde yaşıyorum. Peki Mecid Gözük, teşekkür ederim. Evet. Bir gerçek çıktı ortaya. Madde boyun, boyut dediğimiz yapı, kuantum boyut dediğimiz yapının ta kendisi. Kuantum boyut dediğimiz yapı da madde boyutun ta kendisi. Bir madde boyut, bir atom boyut, bir kuantum boyut diye bir şey yok. Tek bir yapı, tek bir vücut, tek bir varlık, İster madde deyin, ister hücresel deyin, ister atomik deyin, ister kuantum deyin. Var olan tek bir yapı. O tek yapı, datadan, bilgiden ibaret, ilimden ibaret bir yapı. Burada, beyin dediğimiz, kendisine girmiş olan, kendisini oluşturan bilgilerden, meydana gelmiş olan algılayan varlığı mevcut datasına göre değerlendirerek isimlendiriyor. Kuantum bilgi kuantum beyinle değerlendiriliyor fakat beyne gelen bilgilere göre. Dolayısıyla varlık tek bir bütünlük Varlık tek bir bütünlük olduğu içindir ki ne paralel evrenler var ne paralel olmayan evrenler var. Ne başka boyutlar var? Hepsi tek bir varlık, tek bir vücut, tek bir yapı. Fakat beyin algıladığı kendisine ulaşan ışınların dalgaların ihtiva ettiği dataya göre tanımlamalar, isimler koyuyor ve ona göre kendi içinde bir dünya yaratıyor. Dolayısıyla ha pardon. Aramızdan ayrılan ölenler nereye gitti? Hiçbir yere gitmedi. Neredelerse oradalar. Peki soru diyeceksiniz ki ölüm dediğimiz olayla bu et beyin dediğimiz şey dağılacak. Et beyin şey et beyin dağılabilir. Et beyinin dağılması diye bir şey yok. Çünkü et beyinin hakikati kuantum beyittir. Kuantum beyitte şu anda var olan varlık algılayan veri tabanı olan beyin aynen muhafaza edilmektedir. Dolayısıyla ölüm diye bir şey yoktur. Yok olma diye bir şey yoktur. Her beyin her şuur sonsuza dek yaşamına devam eder ve onlar da bizim aramızda. Uzaylılar mı? Uzaylılar dediğinizde, daha başka göremediklerinizde hepsi bu tek yapı içinde hep beraberiz. Fakat beyin oradan gelen dalgaları değerlendiremediği için bunları çözemiyor. Şimdi bu beyne gelen veriler, ah Göz. Göz bebeği, göz bebeğim. Göz bebeğim beni hapsediyor. Göz bebeğim bana bütün bunları gösterirken beni bütün bunlarla da sınırlayıp yanlış hükümler vermeme var olan sayısız şeyleri inkar etmeme yol açıyor. Beyin, gözün kendisine ilettiği 10 binde 4 ile 10 binde 7 arasındaki dalga boylarındaki datayı değerlendirerek gördüklerini konuşuyor. Peki evreni neyle görüyorum ben? Göz bebeğimle. O sonsuz evreni gösteren teleskoplar hep 10000'de 4 7 arasını benim beynime iletiyor gözbebeğinden. Dolayısıyla o 10000'de 4'ün yanında kalan sonsuz dalga boyları, 10000'de 7'nin yanında kalan sonsuz dalga boyları, bütün bunların ihtiva ettiği data, bilgi, yapı ne oluyor? Bilmem. Göz oluşturulmuş, yaratılmış, sadece bu alandakileri görsün için. Öbür alanlarda kalan sayısız dalga boyları ise mutlaka onları da algılayan gözler tarafından beyinlere iletilmekte. Dolayısıyla o dalga boylarının ihtiva ettiği bilgiye sahip varlıkları da algılayacak nice beyin türleri var. Beyinler var. Yani varlık bilgi data ve o bilgi datayı değerlendiren data beyinler. Kuantum beyinler. Şimdi benim evren hakkındaki fikrim nedir? Veya sizin, işte resimlerde gördüğümüz, filmlerde gördüğümüz güneş sistemi, güneş sisteminin tabi olduğu samanyolu galaksisi bir kıyı. O kıyıda 30 tane yerel gök adalar var. O yerel gök adalarla birlikte bu galaksi, büyük bir galaksiler grubunun bilmem neresinde. Yok oradan Andromeda geliyor bizim samanyoluna doğru. Efendim... Yeni tespit edilen bir <laughs> yeni galaksi var. Onu, onun içine doğru gidiyoruz. Ve milyarlarca galaksi. Milyarlarca galaksi. İşte bütün evreni görüyoruz diyoruz. Komik. Bizim gördüğümüz evren santimetrenin on binde ile yedisi arasındaki dalga boylarının gözümüz aracılığıyla beynimize ilettiği datanın evreni gerçek evrenin ne olduğunun hiç farkında değiliz. Basit misalle anlatmaya çalışayım. Önünüzde bir çelik duvar, üstüne şöyle üç parmaklık bir boşluk oluşturdum. Arkasına bir fil koydum. Filin tam karnını, göbeğini gösteriyor o boşluk. Siz buradan bakıyorsunuz, o boşluktan gördüğünüze dayanarak fil şöyle küp gibi bir nesnedir diyorsunuz. Ama <laughs> orada ben başka boşluklarda yaratıp oradan da görebilsek fil diye bambaşka bir şey göreceğiz. Hortumuyla, incecik kuyruğuyla, sütun gibi bacaklarıyla ve kepçe kulağıyla. Şimdi bizim evreni görüşümüz de böyle işte. O çentikten filin karnını gördüğümüz gibi 4 7 arasındaki dalga boylarının bize aksettirdiğinden de böyle bir galaksilerin oluşturduğu evren tahayyül ediyoruz. Eğer bunun dışındaki dalga boylarıyla biz algılayabilsek, bu evren olduğu gibi şekil değiştirecek ve böyle bir evreni konuşmayacağız. Her ne kadar o galaksiler evet yerinde duracaksa da o galaksileri bugünkü gördüğümüz gibi mi göreceğiz acaba? O galaksiler arası sayısız boşluğu ak madde dark madde kara delik ak delik bunlar ne olacak nereye gidecek veya biz bunları ne şekilde algılayacağız oralarda da sayısız varlıklar veya yapılar mevcut bu yapıları algılayacak algı merkezleri beyinler de mevcut Varlık aleminde ne kadar data varsa, bilgi varsa, varlık varsa, o varlıkları algılayacak varlıklar da mevcut. Yani varlıkta da esasında data datayı algılamakta. Beynin hakikati de zaten bir data paketi. Beyin dediğimiz şey datadan bilgilerden oluşmuş bir yapı. Dolayısıyla beyin şu anda varsa, sizin ölüm diye tanımladığınız olayla birlikte de aynen devam ediyor. Sadece göz bebeğinden kaynaklanan et beyin ve et madde dünyası kavramı ortadan kalkıyor. Bu defa yerine başka bir kavram gelecek. Ama beyin aynen varlığını koruyor. Şuur aynen varlığını koruyor. Ve beyinde hiçbir şey kaybolmamacasına mevcut duruyor ve yaşantı devam ediyor. Ve biz evrende, dışarıda, dünyada yaşadığımızı düşünürken, halbuki bildiğimiz bugün bir başka gerçek daha var. Peki bütün bu gördüklerimiz nerede olup bitiyor? Bütün bu evreni ben gerçekte evrende, dışarıda mı görüyorum? İşte gözün en büyük bir olayı da bu. Daha doğrusu beynin sizden gelen dalga boyları, ışıklar, görüntü diye tanımladığımız şey, göz bebeğinden geçerek beynin içine geliyor ve beynin içinde dikod edilerek, çözülerek görüntü meydana geliyor. Ben her zaman, siz her zaman beyninizin içinde yaşıyorsunuz ve beyniniz sizin dünyanız. Dünya var ama siz bu dünyada, dünyanızda yaşıyorsunuz. Bütün her şey dünyanızda olup bitiyor. Nasıl mı? Basit. Gece uyuyorsunuz, rüya görüyorsunuz. Gördüğünüz rüyayı ekranda mı görüyorsunuz? Pencereden mi görüyorsunuz? Beyninizin içinde görüyorsunuz. İşte beyninizin içinde nasıl o rüyayı görüyorsanız gördüğünüz her şey dahi o 10 binde 4, 7 arası dalga boylarının gelişiyle birlikte gözünüzün müsaadesi kadarıyla beyninize geçiyor ve beyninizin içinde yaşıyorsunuz. Bu gerçeği fark edin. Bütün yaşamınız beyninizin içinde geçiyor. İşte beyninizin içindeki bu hologram dünyaya eskiler kabir alemi demişler. Yani şu anda da gerçekte kabir aleminde yaşıyorsunuz. Sadece madde boyutuyla bağlantınız, maddeyi algılama olayınız ortadan kalkacak. Ve gene bir süre ne kadarsa öyle devam edecek. Çünkü göz ve madde algısı kalktığı zaman zaman boyutu değişecek. Zaman boyutu değiştiği zaman ışınları algılama, ışın yapıları algılama başlayacaksınız. Toprak yapılar kaybolacak. O zaman sayısız milyarlar kere milyarlar kere trilyonlar nötrinolar saçan güneşi belki de bir madde yapı gibi görmeye başlayacaksınız. Neyse konu çok derin. Ötesine gidip iyice sizi karıştırmayayım. Fakat şunu bilin ki evrenin gerçeği sizin gerçeğiniz varlığın hakikati Bugüne kadar hayal ettiğinizin çok ötesinde, çok farklı bir şey. Bu anlattığım bilimsel gerçeklik temelinde tüm düşünce ve anlayışlarınızı yeni baştan kurgulamanız, yapılandırmanız gerekir. Eğer bunu yaparsanız kendi hakikatinizi ne olduğunuzu fark edersiniz. Beyninizin sizi nasıl yönettiğini fark edersiniz. Siz beyninizi yönettiğinizi zannederken 6 saniye evvel her an ne yapacağına beyninizin karar verip sizden otomatik olarak açığa çıktığını, farkındalık alanına düştüğünü ve sizin de o farkındalık alanına düştükten sonra ben böyle yapıyorum, düşünüyorum dediğinizi fark edersiniz ki bilim bunu tespit etti. Öyleyse kendinizi yenilemek hayal balonunuzu patlatmak ve gerçeğin dünyasına adım atmak zorundasınız. Yenilenin, yenilenin ki elenmeyin. Ya yenileneceksiniz ya eleneceksiniz. Yeni dünyanız mübarek olsun.